Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sezonun ilk günü nasıl Fatih olabileceğinizi göstereceğim. Bu videoyu sonuna kadar izleyen herkes yüzde yüz Fatih olacak. Gördüğünüz gibi ben yedi bin kırk dokuz puan ile üç yüz otuz beşinci sırada Fatih'im. Bugün sizlere Fatih Ligi'nde en az yirmi puan nasıl alırsınız onu göstereceğim. Bu sayede sıralamasa ilk yüze bile girebilirsiniz. Hemen maça başlayalım. Sizler de kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yeni sezon bu gece saat üçte geliyor ve ben de tekrardan Fatih olacağım ve tüm maçları sizlerle paylaşacağım. Yeni sezondaki hedefimiz ilk yüze girmek. Arkadaşlar sizler de maçlarda daha dar kombinler giymenizi tavsiye ediyorum. Ben de bu kombini giydim onun için. Ben yeni gelen etkinlikte yukarıya çıkıyorum. Sizler istediğiniz yere gidebilirsiniz. O kalmış bir şey, nasıl rahat ediyorsanız öyle yapın. Arkadaşlar sizlere de buraya atlamanızı tavsiye ediyorum çünkü burası diğer yerlere göre daha güvenli ve yükseklik avantajı var.
Watch out!
Soğukkanlı şekilde oynamanız lazım. Rakibin ne yapacağını tahmin etmeniz sizi bir sıfır öne geçirir. Gördüğünüz gibi ben adamda vektör olduğunu bildiğim için girçikler yaparak mermisinin bitmesini bekledim. Bu tarz şeylere dikkat edin. Az daha pusucuya ölüyordum ama son anda duvarın arkasına geçmeyi başardım. Bunu da güzel şekilde aldık arkadaşlar. Etkinliğin süresi bitene kadar etkinlikte kalın çünkü aşağı inerseniz daha oyun başı olduğu için ölürsek eksi yeriz. Bunun için etkinlik bitene kadar kalın. Etkinliğin süresi doldu ve ben mide atlamaya karar verdim. Sizler isterseniz daha sakin yerlere atlayabilirsiniz. Ölmeme rağmen kurtarmam olduğu için kendimi kurtarıyorum. Adamın olduğu yere doğru dikkatli şekilde molotof atıyorum.
Marked a location.
Ve çok güzel molotof atmışım, adam yanarak öldü. Ve artık gitme vakti geldi. Aşağı atladığımda arkamdan ses alınca hemen oraya doğru dönüyorum. Arabayla gideceğim. Adamlar ateş edince onları da vuruyorum. Buralarda ortalık karışıyor, ben susuyorum ve sizler sadece olanları izleyin. Ve artık bir ve bir kaldık, adamın yerini bilmiyordum fakat adam durmadan bomba molotof atıyordu. Adam ön tarafı sislemeye başlayınca karşımda olduğunu anladım ve oraya bomba sağladım, ardından kendim rush'a çıktım. Çok güzel bir şekilde birincide olduk. Sizce kaç puan verir?
We are number one.
Artı yirmi iki verdi. Videonun başında demiştim her maç en az artı yirmi alacaksınız diye, bu da kanıtı. Ve artık sıralama iki yüz on üçteyim. Gece üçten sonra yeni sezonda tekrar Fatih'e kasacağım. Sizlerde neler yaptığını görmeniz için tüm maçları paylaşacağım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.